One place, BlockTube dot T V.
BlockTube nokta T V'de Perşembe sabahı. Saatler sekizi elli gösterirken kahvesini yeni alanlar da var, güne çoktan başlayanlar da. Piyasalarda ise sabah sessizliği pek yok gibi. Bitcoin cephesinde kısa vadeli dalgalanma beklentisi öne çıkıyor. Bitcoin nokta com'da yer alan habere göre yıl sonuna denk gelen yüksek hacimli opsiyon sözleşmelerinin vadesi dolarken Bitcoin fiyatında kısa süreli ama sert hareketler görülebilir. Özellikle büyük yatırımcıların pozisyon kapatma ya da yön değiştirme ihtimali volatiliteyi artıran ana unsur olarak öne çıkıyor. Bitcoin şu sıralar doksan bin dolar bandına yakın seyrini korurken bu tarz opsiyon günleri piyasaya ekstra bir nabız kazandırıyor. Bu tip dönemler bize şunu hatırlatıyor. Kripto piyasasında her hareket sadece spot alım-satımdan ibaret değil. Türev ürünler, opsiyonlar ve vadeli işlemler fiyatın kısa vadeli yönünde ciddi rol oynuyor. O yüzden panik yerine resmi biraz daha genişten okumak çoğu zaman daha sağlıklı oluyor. Peki sen bu tarz volatil günlerde ne yapıyorsun? Ekranı kapatıp beklemeyi mi tercih ediyorsun? Yoksa hareketi fırsata çevirmeye çalışanlardan mısın? Şimdi bu piyasa temposunu biraz ritimle dengeleyelim. BlockTube nokta T V'de dans pistinin ışıkları yanıyor. Sıradaki parça sabah enerjisini yukarı taşıyor. Sen dinlemeye devam et.
Charts going.